G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir kafa topu iki videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar oyuna girdim ve şu görmüş olduğunuz etkinlikler kısmına girdim. Ve karşımda çok değişik bir etkinlik gördüm ve görmüş olduğunuz gibi sonuçları tahmin etme etkinliği. Bugün sizlerle birlikte bunlara oy vereceğiz. Hangi takım kazanır diye oy veriyoruz ve hangi takım kazanırsa bize elmas veriyorlar. Gerçekten çok manyak, çılgın, elmas alabileceğimiz bir etkinlik. Evet, bunları bugün Premier Lig maçlarını koymuşlar. Biliyorsunuz yazda, e, yazında bunlara Euro iki bin yirmi maçlarını koymuşlardı hatırlıyorsanız. Yazda oynayanlar bilir. Neyse, like atarak ve abone olarak YouTube'un en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına abone olarak destek olmayı da arkadaşlar unutmayın, izleyelim. Bu etkinliğe bugün oy vereceğiz ve sezon biletini hala başlatmadım. Sebebini ise bilmiyorum. altı kat puan diyor, evet. Bunu hala bile başlamadım arkadaşlar. Bakın bunu bile maç bile atmadım oyunu, çünkü oynamıyorum bu aralar ama oyuna döneceğiz sık sık videolarla tekrardan. Ee, bir çarkımızı çevirelim arkadaşlar o zaman. Evet, G X ailesi, reklamımızı izledik ve çarkımızı çeviriyoruz. Bir efsane paket gelirse hüküm lorduna çok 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 az kaldı. beş kart kaldı. Buradan bir efsane paket gelirse hüküm lordunu tamamlıyoruz demektir. Ya da iki efsane paket, bilmiyorum. Yani az kaldı arkadaşlar tamamlamamıza. Bunu sizlere söyleyeyim. Hayır hayır hayır, alamadık alamadık. Hep aynı şeyler, hep aynı. Masama burayı bir değiştirmedim be kardeşim. Neyse o zaman arkadaşlar şimdi şunlara gidelim, bir oy kullanalım bu yeni etkinliğimize ve sizler de bu etkinliğe benim verdiklerime verirseniz kazanırsınız. Manchester Brentford diyor. Diyor. Şimdi siz burada Manchester'a vereceksiniz ki elmas alın. Brentford zaten bu maçı kazanamayacak. Evet, burada Manchester'a kullandık. Şimdi ne diyor? Norwich Palace diyor. Siz burada arkadaşlar, ben Norwich'e vereceğim ama siz Palace'a verin. Evet, Norwich'e de kullandık. Kazanırsak abi yirmi dokuz elmas alıyoruz. Evet, bu takım öyle bir takım yok. Bu şey lisanssız bir takım. Bu muhtemelen Tottenham. Bu da Southampton. Siz bunu arkadaşlar şu, şu soldakine verin. Evet, bunu da kullandık. Bu Tottenham arkadaşlar. Buna verirsiniz, bu da kazanırsınız. Şimdi Villa Leeds diyor bak. Bu sıkıntı ama Villa'ya verin. Evet arkadaşlar, oyumuzu kullandık. Şimdi diyeceksiniz ki oğlum sen salak mısın, mal mısın? Niye bunlara kullandın? Şimdi arkadaşlar çünkü bunlar kazanacak. Eğer yüksek elmasa bakıp bunu verirseniz kaybedersiniz. Bunu size söyleyeyim. Yüksek elmasa bakıp verirseniz kaybedersiniz. Çünkü her zaman güçlü takıma bakın, araştırıp siz onu yaparsınız ama ben böyle yaptım. Buradan garanti iki, iki maç kazanırız diye düşünüyorum. Elmas harcama etkinliklerimiz falan var. Bir de maçın oyuncusu oynayalım arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorduk, evet. Hangisini oynayalım acaba? Şöyle biz beleşini oynayalım arkadaşlar.
Evet, uzun zaman sonra da bir maçın oyuncusu oynuyoruz. İnşallah şöyle bir mega paket tutturalım artık be. Yeter be, bakın yanarsam arkadaşlar bir kere reklam izlerim. Daha da oynamam. Yani hep elmaslarımıza yazık arkadaşlar. Yani siz de bunu e, oynuyor musunuz bilmiyorum ama bence siz bunu oynamıyorsunuzdur. Oğlum elmas da alıyoruz aslında ama şu dörde bastık. beşe kadar yanmadan bir gelelim temizinden. Güzel, nice, nice hocam, nice. üçe bastık, haydi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor kardeşim benim. Kazı kazan aldık. Kötü bir ödül aldık. Şöyle bire bastık. iki elmas. ikiye bastık. üç elmas. Oğlum valla bir iki üç diye gitmeyelim ha. Hep böyle bir iki üç elmas. Güç engelleyici. Kötü bir şey aldık. bire bastım arkadaşlar. üç elmas. dokuz elmas buradan kazandık. dörde bastım. Haydi bakalım geliyor mu? Geliyor mu karakter paketi nadir. Evet. Evet, kırmızı kart. Şöyle bir yirmi elmas vermeyelim arkadaşlar. Bir reklam izleyelim. Evet, reklamımızı izledik ve dörde bas dört mü oluyor? Evet, dörde bastık. Neyse arkadaşlar, çekilelim. Şimdi yanarız falan. Zorlamaya gerek yok. Çıkalım gidelim. Zaten şimdi elması harcamak istemedim. Elması harcamamamın sebebi ise paket açacağız. Paket açacağız arkadaşlar bu videoda. Ee, şöyle aldık şu gereksiz gereksiz ödüllerimizi abicim. Şöyle bir günlük görevlere bir bakalım arkadaşlar. Şöyle neredeydi bu günlük? Ben yerler değişmiş herhalde bunların ama ben oyuna çok fazla girmediğim için bilmiyorum da. Ne diyor? Bir mega paket aç. Mega paket aç oğlum. Bizde o param var. Masomo ne yapıyorsun kardeşim? Ee, şey arkadaşlar size şunu göstereyim. O zaman bir paket açalım biz. Biz bir efsane paket açalım. Geliyor ve yüz elli elmas. Bunu açmamızın sebebi ise hüküm lordunu. İnşallah tamamlarız. Haydi bakalım. Haydi hüküm lordu. Hüküm lordu. Hayır arkadaşlar. Hayır. Sadece bir kart. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Yani çok kötü oldu. Acaba şu ücretsiz paketi izlesek verir mi? Şöyle bir şansımızı deneyelim. Evet gençler, bu reklamımızı da izledik. Bakalım hüküm lorduna bir kartı buradan alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Vermiyor. Çünkü bazen bu efsanevi de veriyordu. Vermedi, böyle oldu. O zaman bir maç atalım arkadaşlar. Uzun zamandır maç atmıyorduk gerçekten. Bakın muhtemelen sıfır puandayızdır ve ligde de otuz dokuzunculuğa gerilemişiz. Abi düşüyoruz herhalde. Neyse şöyle bir maça girelim hocam. Devam. Bakalım. Like atarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın gençler. Bu aralar biraz okul falan filan stres. Ee, videolar biraz azaldı. İki günde bir atıyorum sanırsam. Ama bu saatten sonra her gün İnşallah yine her güne döneriz eskisi gibi. Şöyle bakalım karşımıza da şöyle tehlikeli bir rakip geldi sanırsam. Haydi bakalım bismillah'tan. Öyle maçımıza bir başlayalım abi. Bizim yine ping Evet, şöyle bir tane yazdık. Güzel bir tane hem de. Öyle. Gel oğlum. Hadi ama ya, özelleri basıyorsun basıyorsun. Ne pusuyorsun kardeşim benim, gel gel gel. üç x ailesi. Şöyle bir tane bunu dojlarsak derken çok hatalı bir gol yedik yalnız. Şöyle bir tane alttan. Lan oğlum oyun çöktü ya. Ya sen beni niye donduruyorsun, buzluyorsun ki kardeşim benim, gel gel gel. Oğlum adam özelleri bastı oynamaya başladı, sanki bizde yokmuş gibi davranıyor. Mal arkadaşlar, biz bunu alırız zaten. Şöyle bir sana şöyle bir yazarsak güzel olur derken. Bu arada hükümün oradan bir kart kaldı abi. Çok sıkıntı oldu bu ya. Yani moralimizi bozuyorlar artık. Masa var. Bir kartı da yani hediye et be kardeşim. Şu artık biz herkes bakın herkes şeye geçti arkadaşlar. Herkes hüküm lordu, flashbang falan filan geçti yani hüküm lordu. Alamet flashbang geçti. Biz hala Lady Arlin'de kaldık ya. iki aydır Lady Arlin'deyiz arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. iki aydır yani falan iki aydır biz Lady Harlin'deyiz. Yani bir geçelim yani bence de G X ailesi. Şöyle bir tane yazarsak güzel oldu. sekiz dört yaptık. Ya çık git maçtan, ne oyun e, uzatıyorsun be kardeşim. dokuz oldu. Bu arada arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor, öyle sohbet muhabbet falan filan edemedik. Videolarımızda hiç, aslında hiç öyle şeyler e, yapmıyoruz ama bundan sonra öyle sohbet muhabbet tarzı videolar da isterseniz gelebilir çünkü böyle beraber kafa topu oynarız, sohbet ederiz, sizlerle maçlar atarız. Bu arada sizlerin isteklerini kabul ediyorum ha, bana istek atan herkesin isteğini kabul ediyorum. Sizler olduğunuzu biliyorum çünkü. Bu arada altmış beş takipçi olduk, biz bir yetmiş seksene bir çıkartalım arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah en yakın zamanda biz de yüz aboneye bir ulaşırız arkadaşlar. Bir az kaldı zaten abi, çok az kaldı yüz abone olmamıza. Siz yaparsınız oğlum. Siz manyak çılgınsınız. Vallahi size güveniyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, çünkü her gün iki tane abone geliyor. Yani beş ona çıkartırsak iyi olur. Aktif video atmaya çalışacağım. Ee, daha çok şey gelmesi için. Ee, abone video gel-, e, gelmesi için ak-, e, aktif video atacağım arkadaşlar. Evet G X ailesi, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok ama çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Like atarak ve abone olarak bize destek olmayı unutmayınız. Yeni bir video daha görüşmek üzere.